Yani yüksek bir sevgi istiyor Allah. Yani çok çok derin, yüksek bir sevgi istiyor. Yoksa insan yani çok rahat gaflete kapılacağı gibidir. Çünkü dünya biraz cenneti de andırır, cehennemi de andırır. İşte bir an önce işte falan, başı ağrıyorsa ilaç alıyor, bilmem ne yapıyor falan. Bir an önce dünyaya dalmak istiyor insanlar. Allah da sürekli zorluklar meydana getirerek kendine dikkat çekmek istiyor. Aslında insanlar tam anlamıyla Allah'a rağm olsalar o tip durumlar pek olmaz. Yani çünkü amaç oluştuğu için pek olmaz. Yani makul bir ömür veriyor Allah. Güzellikle canını alır. Zorluklar istenen sevgi düzeyini daha yükseğe çıkartmak için oluyor. Yani kendisine olan sevginin daha yükselmesini ister Allah. Yani Allah tabi sevgiye, bu kadar sevgi bana yeter demiyor Allah. En yüksek sevgiyi ister.